Türkiye'de hiç kiliselerin yanından geçtiniz mi arkadaşlar? Kuzey, evet ben içine de giriyorum abi. Sen Türk Hristiyan olan mıydın? Alsancak'ta birkaç kilise var. Çok ilginç işte garip garip isimleri var ya. Rebirth of Jesus Christ falan, Rebirth of Christ, Last Days of Rebirth of Christ falan diye. Bir tanesinin önünden geçerken içeriden böyle hani o şey vardır ya. Herkes böyle bir şeyler söyler. Ha, haleluya falan diye. İçeriden böyle şeyden, pencereden <laughs> o şekilde sesler geliyordu abi. Boşu boşuna kapatmıyorlar. Kiliselerin özelliği şeylerini çok kapatıyorlar. Hani dışarıdan kilise olduğu bile belli belirsiz. Pencerelerden falan hiçbir şekilde gözükmüyor. Tepki çekmemek için belki. Bugün gördüm. Yanından geçtim. İçeride org çalıyorlar. Organ. Bu church organ var ya, onu çalıyorlardı. Şeyi çalıyorlardı abi. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın. Etrafa baktım, kafeden falan geliyor sandım sesi. Vay be. Dibimizde church organlı kilise varmış meğer. Onu çok merak ediyorum. Mesela şeyi merak ediyorum. Harbiden Dracula içeriye giremiyor mu? Ya da böyle undead'ler falan kilisenin içine giremiyor mu? Bir undead olsa denesek abi onu. Undertaker müziği. Katoliktir o veya Ortodoks demiş. Protestanlarda yok mu ya? Kutsalsı. Yok ya, uzaylı bir müzik vardı ya. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şey aynı mı bilmiyorum. Stanley Kubrick'in 2001 filminde de benzer bir şey çalıyordu. Aynı şarkı mı bilmiyorum ama. Benim tanıdığım bir vampir arkadaş var, sorabiliriz. Undead vampir mi, özenti vampir mi? Bir tane hikaye anlatacağım arkadaşlar. Let's Read Reis ki Let's Read gerçekten şu an dinlediğim korku hikayesi anlatıcıların içinden en iyisi. Bu adamın hem anlatışı gerçekten güzel ama daha da önemlisi çok ilginç hikayeler anlatıyor. Seyirciler bunlara yolluyor. Şöyle bir şey yaşadım diye. Bu abi de okuyor. İlginç bir hikaye anlattı. Sizinle paylaşmak istedim. Gerçek olduğu iddia edildiği için, yani gerçek bir olay olduğu iddia edildiği için ve yorumlarda yazmışlar evet buna benzer tarikatlar gerçekten var. Bunlar kendilerine tarikat demiyorlar. Komün diyorlar abi. Komünist yaşam gibi, yani komün yaşam olarak yaşıyorlar. Ve tabii ki bunu söyleyen, anlatan antikomünizm olsun diye mi yaptı? Yoksa gerçekten yaşadı mı? Bilmek zor. Ama ben gene de hikayeyi anlatmak istiyorum. Filmi bile yapılabilir aslında. Oregon'da, ki Oregon biliyorsunuz şu an Amerika'nın neredeyse en SJW yeri. Portland, Oregon. Orada yaşayan bir aile. Bu hikayeyi anlatıcının abisi diyor ki ben işte kız arkadaşımla bir yere gideceğim. Artık orada yaşayacağım diyor. Güle güle diyor, gidiyor. Nereye gittiği belli değil. Sonra işte aylar sonra geri geliyor, artık bir deri bir kemik kalmış. Ondan sonra da bir süre sonra anlatıyor işte yaşadıklarını. Bir komüne gidiyorlar ve bu komünlerden çok var gerçekten. Çünkü Amerika'da çok fazla Privacy olayı var ya. Ormanın ortasında mesela bunlar hani polisler bizi görseydi dağıtırlardı falan diyorlar. Aylarca yaşamışlar, polis görmüyor. Ormanın ortasında abi bir komün kuruyorlar. Ve olay şu ama. Şimdi normalde komün dediğimiz zaman tarikat gibi düşünürüz ya. İşte kötü tarikat, şu oluyor, bu oluyor. Baştaki insan akıl hastası gibi. Yok işte kendisini kurtarıcı olarak tanıtıyor. Yok uzaylı tarikatı, uç kuyruklu. Öyle değil bu. O yüzden ilginç geldi bana abi. Böyle ruh hastası bir tarikat değil. Komün hayat yaşıyorlar gerçekten. Komün hayat yaşadıkları için diyorlar ki abi hepimiz kardeşiz. Barış, kardeşlik vesaire. Aynen böyle çiçek çocuklar toplanıyor. Ve diyorlar ki herkes gelsin, herkese kucak açıyoruz. Tabii ki bazı kurallar oluyor. Onun haricinde ama mesela sahiplik diye bir şey yok. Her şey paylaşılıyor. Paraya çok fazla zaten ihtiyacın olmuyor. Birçok şeyi zaten kendileri yetiştiriyorlar. Kendileri üretiyorlar. Yani maddi açılıktan da uzaklar. Ve kendi üretemedikleri şeyleri paraya ihtiyaçları olan bazı şeyler var. Mesela ilaç gibi ve tabii ki tıbbi malzemeler gibi. Onları da bazı şeyler kendi ürettiklerini satarak para kazanıyorlar ve o parayla ilaç alıyorlar. Ve o ilaç da gene herkesin. Özellikle Y2K zamanında, Y2K'nin ne olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar, 2000 yılına yaklaşıldığı zaman bilgisayarların hepsi çökecek diye bir korku yaratılmıştı. Biz gülüyorduk tabii. Ama çoğu insan ciddiye alıyordu bunu. Düşünce de şuydu arkadaşlar. Şimdi tarihler hep son iki hane olarak yazılıyor ya yıllar. 97, 98, 99. 2000 olduğu zaman tekrardan 00 olacak. O yüzden de işte bütün böyle bankaların, internetin, bilgisayarların hepsini kafası karışacak, çökecek. O şekilde abi düşünüyorlar. O şekilde düşündükleri için hani elektrikle ilgili hiçbir şey kalmayacak artık. Teknoloji bitecek. Ciddi ciddi buna inanıyor insanlar. Gerçek komünizm. Aynen gerçek komünizm. O yüzden de bu 2000 yılı yaklaştığı dönemde zaten oluyor bu olay. Bir noktada çok fazla insan bunlara katılmak istiyor. İşte bu şeyin abisi de onlardan bir tanesi. Bu anlatıcının abisi de ve o adamın kız arkadaşı ikisi. Bunlardan ikisi. Tabii bir noktadan sonra nerede çokluk orada bokluk olayına geliyor artık. Junkiler buraya geliyor. Normalde tabii uyuşturucu vesaire kullanılmaması lazım da kimse kimseye karışmıyor yani. Uyuşturucu adam kullanıyor veya işte hırsızlık yapıyor vesaire. Kaçıyor. Geliyor bunların arasında yaşıyor. Sonra işte çalışma vesaire çok böyle enforce edilmiyor. Çok böyle zorlanmıyor tabii. O yüzden millet çok fazla beleşçi oluyor. Çok fazla beleşçi gelmeye başlıyor. İnsanlar çalışmamaya başlıyor. Hırsızlık başlıyor. Çok fazla insan olduğu için aynen dışarıdan sığınmacılar geliyor yani. Öyle diyeyim size. Dışarıdan sığınmacılar geliyor. Bunlar da kucak açıyorlar kısacası. Faşistlik olmasın diye. İlaçlar yetmemeye başlıyor. Para yetmemeye başlıyor. Hiçbir şey yetmemeye başlıyor. İnsanlar birbirinden çalmaya başlıyor. Yiyebilmek için. Çünkü yemek de çok az olmaya başlıyor.
Ve bir noktada aslında herkes isteyen bırakabilir, isteyen gidebilir falan muhabbeti var. Ama bazı insanlar gidemiyor, ayrılamıyor yani. Hani siz gereklisiniz diyor, onların ayrılmasına izin vermiyorlar. Bir noktada bu işte kavgalar, dövüşler, tabii hırsızlık falan da olunca kavgalar, dövüşler falan başlıyor. Hunter'lar var, avcı tüfekleri olan. Onlar normalde avcılık yapıyor. Avcılık yaparak yemek getiriyor ama bunlar yetmemeye başlıyor. Bir. İkincisi de çok fazla hırsızlık olduğu için bu hunter'lar artık enforcer gibi oluyor. Polis gibi oluyorlar yani. İnsanlar birbirine soymasın, birbirinden çalmasın diye. Bir noktada bir kız kayboluyor. Kızlardan bir tanesi kayboluyor ve hiç bulunmuyor. Sonra aramaya çıkıyor tabii bu komün. Kendi komünlerinin uzağında bir yerde bir tane gruptan ayrılmış bir adam. O adamı buluyorlar. O adamda da kızın kıyafetlerinden bir tanesi var. Yakalıyorlar yaka paça, götürüyorlar mekana. Tabii insanlarda artık moraller sıfır yani. Çünkü hırsızlık bayağı başlıyor. Yemek yok. Ondan sonra tıbbi malzeme bulamıyorlar. Gidiyorlar abi, dövüyorlar bunu, tamam mı, adamı? İçeride bir yere götürüyorlar, dövmeye başlıyorlar. Bir noktadan sonra artık itiraf ediyor adam. Ama tabii bu itiraf gerçek itiraf mı yoksa işkenceden sonra mı itiraf ediyor, o bilinmiyor. Çıkarıyorlar insanların önüne, diyorlar ki işte bu kızı öldürdüğünü itiraf etti. Bu adam kızı öldürdüğünü itiraf etti. Cezası da ölüm. Millet tabii buna inanamıyor. Hani şaka mı yapıyorlar, ciddiler mi? Sembolik bir idam mı? Ciddi ciddi onu düşünüyorlar. Sembolik bir idam mı acaba? Hani sembolik bir idam yapıp siktir edecekler mi adamı? Bilemiyorlar ama koyuyorlar, ağacı dayıyorlar, çekiyorlar silahı, vuruyorlar adamı. Öldürüyorlar. Çiçek çocuk olarak başlayan bu Midsommar'daki o şey vardı ya işte. Biz tamamen şiddete karşıyız, herkese kucak açıyoruz vesaire olarak başlayan olay döve döve birini itiraf ettirtip ondan sonra da idam cezası uygulamaya kadar gidiyor. Ve o noktadan sonra da gizlice kaçıyor adam. Bu hikayeden öğrenilmesi gereken çok ders var bence. En önemlisi insanlar iyi şeyleri hak etmiyor. İkincisi, lütfen pembe götlü olmayın. Pembe götlü olmak iyi bir şey değildir. Pembe götlü olmak iyi bir şey olsa bütün ülkeler pembe götlü olurdu. Demek ki değilmiş, değil mi? Ya da ekonomisi çok iyi ülkeler, Amerika gibi ekonomisi çok iyi ülkeler pembe götlü olurdu. Ağaca asmıyorlar, ağaca bağlıyorlar. Ağaca asıyorlar mı dedim? Ağaca bağlıyorlar. Kızın öldüğünü de bilmiyorlar. Kız kayıp sadece. Belki de kaçtı. O yüzden solculuktan aşırı sağa geçtim. Sol fikirler sadece kendi çevrem için uyguluyorum demiş. İkisinin de aşırısı mantıklı değil arkadaşlar. Toplu intihar eden topluluklar, aynen. TCG Yavuz, hırsızlık ve özel mülkiyet yoktu hani. Yemek çalıyorlar birbirlerinden. Yemek çalmaya başlıyorlar. Gerçek komünizm demiş. Gerçek komünizm bu değil. Gerçek anlamda arkadaşlar benim hep dediğim olay bu. Yani şu hikaye gerçek olduğu iddia ediliyor. Gerçek değil mi bilemiyorum ama güzel bir hikaye. Gerçekten de arkadaşlar gerçek anlamda kaç kere gerçek dedim? Bir kere daha diyeyim. Gerçek anlamda komünizm, komün uygulama Şirinler Köyü'nde olur sadece.
Şirinler Köyü'nde olabilir. Sovyetler Birliği'nin hiç silah kullanmadığını düşünsenize. Sovyetler Birliği silah kullanmıyor. Diyor ki hepimiz kardeşiz. Hadi arkadaşlar hep birlikte şimdi üretelim. Şiddete hayır. Hep birlikte üretelim, birbirimize sarılalım. Mülkiyet olmasın. Yok, imkansız bir şey. Şöyle şurada sıçıyor. Şimdi her insan aynı kalitede değildir. Burada sıçıyor. Her insan aynı kalitede değildir. Her insana aynı maaşı verdiğin, her insana aynı ödülü verdiğin hiçbir komünitede ben bulunmak istemem. Tembel insanlar bulunmak ister. Tembel insanlar bulunmak ister. Ben herkese aynı ödülün verildiği hiçbir komünitede bulunmak istemem.